Merhaba Türk Dragonfable oyuncuları. Bugün yine bir Rare Class ile karşınızdayız. Bu sefer bir Calendar Class değil. Fakat oyuna ilk Special Offer, yani özel teklif ile gelen classlardan biri Shadow, Warrior, Mage ve Rogue serisinin. Benim hesabım Warrior olduğu için ben Warrior aldım. Shadow Warrior ile karşınızdayız. Bu klaslar cidden Türkiye'de bu da çok zor bulunuyor ama bunun zor bulunmasının sebebi yaklaşık bir ay öncesine kadar Hero Point'lerin hiçbir şekilde bulunamıyor oluşuydu. Tabi şimdi Hero Point'li ne denir ona? Malzemeler ya da işte eşyalar şu anda Artix'in sitesinde satılıyor. Onlardan gelen kodlarla oyuncular tabi artık Shadow class'larına ulaşabilecekler. Ama bu şu ana kadar Rare'dı yani bu bir süredir. Ben de o Rare olduğu sürede almıştım. Yani normal base class'lardan çok bir farkı yok. Şöyle bir farkı var. Gördüğünüz üzere envanterimde Shadowheart Bracer diye bir item var. Bu Shadowheart Bracer itemini nerede alacağınızı videonun açıklamasında yazacağım ama cidden çok zor düşen bir artifact bu. Class'ın skill'lerini birazcık güçlendiriyor bu. Shadowheart Bracer üzerinize takılıysa. Yani zaten bunu takmadan bu Shadow class'larını kullanmayın bile yani. Öyle diyeyim. Shadow class yani base class'dan çok bir farkı yok. Evet, o yüzden bir hadi bakalım canavara dalalım. Şimdi yine eski bosslardan biri karşımızda. Zaten base class'taki çoğu özellik yani neredeyse hepsi aynı. Hatta hepsi aynı diyelim, hani neredeyse bile değil. Sadece güçlendirilmiş biraz versiyonu. Yani normal Warrior'da biraz daha zayıf bunlar. Dragon Warrior'la da alakası yok bu arada. Yani direkt base class bu. Zaten bu 2009'da geldiği için tabii 2009'da gelen artı biraz daha farklıydı bu. Yani çizimi. Bendeki 2016'dan sonra gelen versiyonu keşke 2009'daki olsa diyorum. Hani eski çizimi daha hoştu. Warcry %20 atak veriyor bize arkadaşlar. %20 atak ver, yani hasar fazlalaştırıyor 5 el boyunca. Yapalım bunu.
Şimdi arkadaşlar aynı şekilde %140 defense ve %50 de damage veriyor. Yine yani hasarımızı arttırabiliyoruz. Yani peş peşe iki hasar arttırmanızı ben tavsiye ederim yani bu iki skill'le. Şimdi bu iki skill'den sonra ben genel olarak ya finali kullanırım ya da power kullanırım. İlk önce bir power gösteririm. Yani cidden power güzel bir skill. Hani warrior'ı warrior yapan skill'dir power zaten. Gördüğünüz üzere bir kere daha atalım. Hep güzel vuruyor yani bu power skill'i cidden güzel. Bir stun atalım yaratığa. Bakalım immobility'si kaç. Immobility'si 80. Muhtemelen yemeyecek ama yine de bir şansımızı deneyelim. Yemedi. Throw arkadaşlar. Yani bu skill'in açıkçası ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani rakibe bir debuff veriyor mu bir göreceğiz. Bir atayım bakayım ama. Yani hiçbir işe yaramıyor. Sadece bıçak atmak için koymuşlar yani. Bu trip şimdi arkadaşlar Dragon Fable'da yani şu anda halen var mı bilmiyorum ama bazen canavarlarınız savaştan kaçabiliyordu. Bu tekme olayı stops a foe from running away, yani bir canavarın kaçmasını engelliyordu. Ama o özelliği bu aralar görmez oldum. Bilmiyorum hala var mı. O yüzden tekme atıyorsunuz yani bu skill'le. Aimed arkadaşlar kitlenmek demek zaten. Yani hedefe kitlenmek demek İngilizce'de. Yani kendi hit pointlerinize yani 20 veriyor. Mesela adam defans mefans bastı diyelim. Hafif bir defansı var. Yani bu hit pointlerinizi arttırarak adama vurma şansı elde edersiniz. Ama çok da öyle bir işe yarar bir şey yok. Şimdi karşı tarafa geçelim. Double attack'ımız var arkadaşlar. Her zamanki gibi Warrior'da bir ikili bir üçlü atak var. Peş peşe yapalım onları. Yani bu Shadowheart Bracer sayesinde cidden güzel vuruyor aslında class. Hani bayağı canını bindirdik ama can basması yok, bir şey yok. Yani zor dayanır.
Arkadaşlar bu da manaya saldırıyor. Yani bazı canavarlar mana kullanabiliyor biliyorsunuz. Belki orada işe yarar. Bu multi arkadaşlar. Az önce bıçak atmıştık. Bu bıçağı 3 tane canavar varsa mesela karşıda onlara fırlatıyor. Damage Reduction var. Damage Reduction %20 damage reduction, yani hasarı azaltıyor. Wound arkadaşlar, yani yaralamak. Bleed 20% damage for 5 turns. Dot veriyor arkadaşlar ama çok bir işe yarayan bir şey değil. Şimdi bütün şeyleri gösterdik. Bir final kaldı. Finali yapmadan önce hasar arttırma kombosunu bir yapalım. Yani 741 vurdu. Power daha iyi bir skill yani. Evet arkadaşlar, class böyle. Yani hero pointler için diyebilir hani, çünkü çok hayranı var bu class'ın. Onun dışında çok bir olayı yok. Class'ımız böyle. Teşekkür ederiz. Dragonfable oynamaya devam edin.